Bugün Kaan kardeşim, İstanbul'dan gelen Kaan kardeşim aracının ışıklarını yeniledik. Komple iç aydınlatmalarını yeniledik. Far anahtarını çift devre olarak orijinaline uygun. Hepsi ayrı renklerde. Park açtığımızda da alt taraf turkuaz şeklinde yanıyor. Farları açtığımızda da bu şekilde. Kadran parkları açtığımızda da bu şekilde. Ayrıca kadran çubuklarımızın bir farkı var. Hararet, devir saati, hız ve yakıt miktarına göre rengi değişiyor. Örnek benzinimiz bitmiş, kırmızıya dönmüş. Mesela devir saati 2500'den sonra sarı, 4000'den sonra kırmızıya dönüyor. Aynı şekilde hızımız da aynı. 70'lerden sonra 70'e kadar yeşil, sonra 120'ye kadar, 120-130'a kadar sarı, daha sonra kırmızıya dönüyor. Bilgi ekranımızı mavi yaptık, yine turkuaz mavi. Direksiyon tuşlarımızı yine turkuaz mavi. Açma kapama ve mod tuşunu kırmızı yaptık, farkındalık olsun diye. Artı tüm tavan aydınlatmalarımızı LED'e çevirdik. Görüyorsunuz gündüz gibi oldu. Klima paneline gelince, klima paneli benim kendi yaptığım film. Bu arada bilginiz olsun. Klima panelinin filmi bozuk olanlara YouTube kanalımdan ve Facebook Onur Aksesuar hesabımdan, sayfasından ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımda Onur URSAVAŞ. İletişim bilgilerimi açıklama kısmına yazacağım. Oradan tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Bunun dışında tabi aracımız otomatik vites. Viteste de farkımızı gösterdik. Parkta koyu mavi, geri vites kırmızı, boşta sarı, drive modunda yeşil ve diğer 1 2 3 onları da açık mavi, turkuaz yaptık. Artı şimdi farlarımızı LED yaptık. Bunlar kısalar.
Uzunlarımız da bu şekilde. Tabi kısalara benim kendi üretimim Astra G için özel üretim H7 LED aparatlarıyla birlikte orijinal nikel ledlerini taktık. Şimdi geri vitesimize süper parlak led taktık ve plakaya da power led taktık. Farlarımız kirli olduğu için görüyorsunuz, ışığın performansı en az %50 kayboluyor. Bunu arkadaş eve gidince farların temizliğini yapacak. Artı airbag'imizin kapağını da değiştirdik. Onu da gösterelim. Yani işin açığı aracı baştan sona yeniledik diyebiliriz. Artı ilave bir özellik olarak camlarımıza otomatik kapanan cam modülü bağladık. Kumandadan çift tıkladığımız zaman camlarımız otomatik kalkıyor. Kardeşim hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin. Abim hayırlı olsun.
Eyvallah, eline koluna sağlık.
Sağ olasın.
Ellerini kollarını dert görmesin.
Allah razı olsun abi. Evet, detaylı bu numaradan da ulaşabilirsiniz bana. Açıklamalar kısmında YouTube kanalından detaylı bilgileri de yazacağım.